Aman çocuğum üşümesin, düşmesin, kötü şeyler görmesin deyip korunaklı ortamlar yaratıyor. Kendimize dair bir sürü olumsuz şeyi saklamaya çalışıyoruz. Yer çekimini hissetmeyen çocuk gereken kasları geliştiremez, bu gerçekliğe adapte olamaz diyeceğiz. Çocuklarınıza mükemmel bir ebeveynlik yapmak için hiçbir şeyi değiştirmek zorunda değilsiniz. Yeter ki hatalarınız üzerine dürüstçe muhabbetler edip rasyonelize etmesini, dersler çıkarmasını sağlayın diyeceğiz. Huzurlu ebeveynlik, çocuklarımız, ülkemiz ve dünya için daha güzel bir gelecek heyecanı ile çıktığımız yolda bölümümüz başlıyor. Selamlar. Hayatın Gerçekleri yanlış örnek üzerine ikinci bölümümüzdeyiz. Ne dedik birinci bölümde? Çocuk fizik kurallarından soğuğa, mikroplardan cinsel organlara, insan psikolojisinden şiddete, hayatın bütün gerçekleriyle sağlıklı bir ilişki kurmasını sağlayacak deneyimler yaşamalı ve gereken bilgiye sahip olmalıdır dedik. Sağlıklı adaptasyon içinde bulunduğumuz ortamın verilerine ekspoze olarak ancak mümkündür. Hayatın gerçekleri en güzel okuldur, çocuğumuzu koruyalım derken daha da zayıf olmalarına sebep olmayalım dedik. Ve bu yaşadığı şeylere anlam yüklemesini sağlamak için gereken muhabbetlerin önemini vurguladık. Dürüst olun, anlam yüklemesini rasyonelize etmesini sağlayın dedik. Şimdi çok güzel bir yere geldik. Birinci bölümümüzün mantıklı devamı olarak çocuğun dünyanın gerçekleriyle ilişki içerisinde olması bir ihtiyaç olduğu gibi ailesini, anne ve babasını oldukları gibi tanıması da bir o kadar önemli. Yani bu bölümde çocuğun ailesinin gerçekliğine ekspoze olmasının öneminden bahsedeceğiz. Ama lineer mantıkta sıra sıra anne ve babanın yanlışlarını nasıl paylaşmaları gerektiğini anlatmadan önce gelin konuya farklı bir perspektiften yaklaşarak daha zengin bir düşünce ağı kuralım. Video serimizin felsefi giriş bölümünde uzunca konuşmuştuk. Şu an dünyadaki sistemin ve spesifik olarak eğitim dünyasının en büyük yanlışlarından biri hızlı ve semptomatik çözümler üzerine kurulu olması. Hepimizin bildiği gibi hayatta sürdürülebilir gerçek çözümler ciddi gayret göstermemizi gerektirirler. Sağlıklı olmak için ciddi diyet ve hayat reformlarına, huzurlu olmak için önemli varoluşsal değişimlere ihtiyacımız vardır. E, bu da her baba yiğidin harcı değil. Dolayısıyla millet çoğu zaman kolay olana yönelip çareyi semptomatik çözümlerde arıyor. Devletler ve sistemler insanların neden depresyona girdiği konusunu çözemiyor. Hatta milleti daha da depresyona sokacak kararlar alıp sonra da çözüm olarak antidepresan yazıyorlar. Bu tabii Türkiye olarak Batı emperyalizminden yediğimiz kritik gollerden bir tanesi oldu maalesef. Çocuk gelişimi ve eğitim dünyası da bu semptomatik çözüm kültüründen çok çok kötü etkilendi. Hiperaktif, konsantrasyon problemi olan çocuk niye böyle demiyoruz? Etrafındaki hiperstimülasyon üzerinde kurulu kültürü fark etmek yerine gelsin terapiler ve hatta ilaçlar. Ya da dünya görüşü yanlış bilgiler ve fantezi üzerinde kurulu olduğu için adam depresyonda, öyle bir vizyona sahip kim olsa zaten kafayı yer. Psikolog iki artı iki eşittir dördü anlaması için gereken yönlendirmeyi yapmak yerine bilgi işlem sistemi üzerine çalışmak yerine yine yazıyor antidepresanı.
Psikoloji dünyası bile biçer döver sistemin bir dişlisi görevini görüyor çoğu zaman. Bu arada kendine hayrı olmayan insanların etraflarına da uzun vadede hayrı olamaz. Kimse kusura bakmasın, psikoloji dört yıl okul, iki yıl klinik deneyimle yurt dışından gelen iki prosedürle yapılacak bir meslek değil. Bu söylediğime zaten işini düzgün yapan psikolog ve pedagoglar da hak veriyorlar. Bu meslek gruplarının kredibilitesini kaybettiren meslektaşlarına önce onlar tepkililer zaten. Yanlış psikolojik destek yüzünden yazılan antidepresanlar, ilaçlar yüzünden beyni yanmış, kendine saygısını kaybetmiş, rezil hayatlar yaşayan o kadar çok insan var ki. Saçma bir çıkmaz içindeyiz. Millet psikoloğa kendini iyi hissetmek için gidiyor ve iki seansta kendini iyi hissetmesin bir daha gitmiyor. Dolayısıyla psikologların çoğu söylemeleri gereken uzun vadede iyileşme yaratacak gerçekleri falan da söyleyemiyorlar. Sevgili dostlar, psikolog seansını masajla karıştırmayın isterseniz. Şimdi bir de çağımızda yeni bir retorik çıktı. Serotonin, nöroepinefrin, reseptör, monoamin, oksidaz inhibitörleri, zartlar, zurtlar. Yok efendim beynin belli bir yerinde etki ediyormuş. O yüzden süpermiş. Normal antidepresanlar gibi değilmiş. Şöyle çok iyiymiş. Yok efendim bunu bir süre alırsam bir daha hayat boyu panik atak geçirmezmişim. Siz kimsiniz Türkiye'de oturduğunuz yerden insanlara böyle cümleler kuruyor, böyle önerilerde bulunuyorsunuz? Etrafında Türkiye'nin en pahalı, en havalı psikologlarına giden tonla insan var. Ve gelip bazen söylediklerini anlatıyorlar, gözlerim yerinden fırlıyor. O kadar semptomatik kültürün ürünü uzun vadede zararlı laflar ediliyor ki çok büyük skandallar dönüyor bu sektörde. Ha, muazzam psikologlarımız, psikiyatrlarımız da var elbette. Hepsine saygılar, selamlar. Bu kişiler akademinin yanında hayatın çeşitli alanlarında kendilerini geliştirmeyi başardıkları için bu kadar iyiler. Yoksa öyle sadece psikoloji okuyup klinik deneyimle insana ruhsal alanda derinlikli yardım falan edilemez. Kimse kusura bakmasın. Şimdi bu psikoloji alanı üzerine özellikle neden eğildim? Çünkü problemleri çözme, özüne gitme prensibi üzerinde kurulu psikoloji alanının bile aşırı semptomatik çözümler sunuyor olması gerçekten çağımızın vehametinin kristalize olduğu çarpıcı bir örnek. Hadi bu semptomatik günü kurtarma kültürünün nasıl sonuçlar yarattığına dair bir örnek daha vereyim. Ebeveynlik nedir? Çocuğun gelecekte sağlıklı, bağımsız bir birey olabilmesi için gerekeni aktarmaktır. Bunun başında da beslenme gelir. Yani çocuğun beslenmesi ve bunu hayatı boyunca düzgün şekilde yerine getirebilen bir birey olması gerekiyor. En temel ve hayati aktiviteden bahsediyoruz. Biz ebeveynler olarak anı kurtaralım, kağıt üstünde çocuk sağlıklı olsun diye ağzına tıka tıka zorla yemek sokuyoruz. Yesin diye önüne televizyonu açıyoruz, çocuk ne yediğini hissedemeden yemeğini yiyor. Sonra yetişkin olunca aç olmasa da yiyenler bir taraftan, vücudunun ihtiyaçlarını karşılayamayanlar diğer taraftan. Bu kadar bolluk içinde en temel ihtiyacımız ve zevkimiz olmuş bir gerginlik ve problem konusu. Bakın başka bir taraftan yaklaşalım, bir yakından inceleyin. Aileler çoğu zaman özünde iyi ebeveyn olup olmadıklarını merak etmiyorlar. Toplum gözünde iyi ebeveyn nedir kriterleri yaratılmış bir checklist var. Millet o listede check atıp çok iyi ebeveynim ya deyip yoluna devam ediyor.
Bugün köftesini yedi mi? Yedi. Nasıl yedi? Kötü bir alışkanlık edindi mi? Orası önemli değil. Bu ülkede anneler çocuklarının kilosu doğrultusunda cennette yerini alacakmış gibi bir kültürü var. Her yer dombili dombili çocuk dolu. Çocuk on yaşında, elli yaşında bakkal amca fiziği ve metabolizmasıyla geziyor. Yani bu çocukların yemek ile sağlıklı bir ilişki kurabilmeleri için açlığı hissetmeleri, kendileri adım atıp karınlarını doyurmaları ve bunu vücutlarının ihtiyaçlarına duyarlı olarak yapmayı öğrenmeleri gerekiyor. Yani hayata adapte olma özelliklerini geliştirmeleri gerekiyor. Semptomatik varoluş felsefesinin gelelim çocuk gelişimi alanında başka bir örneğine. Anne baba kavga ediyor ve çocuk rahatsızlığını dile getiriyor. Ne cevap geliyor? Aa biz kavga etmiyoruz canım benim, anne baba konuşuyor. Bravo, biz kavga etmiyoruz deyince olay çözülüyor sanki. Zayıflıklarının, yanlış hayat felsefelerinin semptomlarını gizlemeye çalışarak iyi anne baba olunduğunu sanıyorlar. Bu arada çocuklar da bayağı aptal yerine koyuluyorlar. Sonra kimse şaşırmasın bu çocuklar aptal olunca. Ya bir iki saniye düşünün. Karı koca kavga edip bağırıyorlar. Sonra çocuğa dönüp yok bu normal bir şey diyorlar. E sonra maalesef çocuk şiddeti normal bir şey olarak görmeye başlıyor. Kafanızda toplumsal olaylarla burada yaptığımız muhabbetler arasında bence küçük bağlantılar kurabiliyorsunuz. Kavga ediyorsanız ve çocuk bunu gördüyse anlayacağı kelimelerle açıklayacaksınız durumu. Kendinizin ve eşinizin aslında böyle kavga etmemeniz gerektiğini ama X ya da Y sebebinden dolayı üslubunuzun bu seviyeye geldiğini, gelmemesi gerektiğini çok keyifli bir muhabbetle de anlatabilirsiniz. Yıldız Tilbe ekolü müsünüz yoksa İmamoğlu mu? Neyse artık tarzınız, kavga ile ilişkiniz, buna doğru anlamı yüklemesini sağlamamız gerekiyor. Aneks bir konuda bir örnek alalım. Kötü bir gün geçirdiğiniz zaman hele de karnınız aç ise bazen haddinden fazla sinirli tepkiler verebileceğinizi varsayalım. Çocuğunuz ile bu kötü örnekler hakkında dürüstçe konuşarak psikoloji, insan ve sosyalleşme konularına dair olumsuz durumlara sağlıklı adaptasyonu desteklersiniz. Hayatın farklı kategorilerinde kötü alışkanlıklarınız hakkında dürüstlük, rasyonalizasyon üzerine kurulu ilişki çocuğa çok iyi gelir. Hayata sağlıklı adapte olmasını mümkün kılan özellikleri edinmesini sağlar. Yani sevgili anne babalar, değişmek zorunda değilsiniz. Siz olduğunuz gibi çok değerlisiniz. Yeter ki kendinize ve çocuğunuza karşı dürüst olun. Durumu inceleyin, yanlışları ve doğru yolu tespit edecek bir rasyonalizasyon kültürü yaratın. Bakın bu kadar basit ve inanın bir o kadar da eğlenceli. Bunun sayesinde çocuk gördüklerini tekrarlama mekanizmasına filtre koyarak hayata bakış açısını zenginleştirir. Evet, yanlış örnek birinci bölümde hatırlarsanız çocuk hayatın gerçeklerine ekspoze olacak dedik. Ve ikinci, çocuk ailenin gerçeklerine ekspoze olmalı bölümünü semptomatik kültür perspektifinden bir giriş ve örnekleriyle yaptık. Çağımızın şartları sonucunda neden gerçekler kültürünün semptomatik kültür karşısında insanları kendine çekemediğini anladık.
Semptomlara değil, sembollere değil, gerçeklere odaklanın dedik. Şimdi sevgili dostlar, bu dediklerim ne anlama geliyor? Kendiniz ile barışık olun. Kavganızı da edip günahlarınızla çocuğunuza dönüp evet yavrum kavga ediyoruz deyip doğru anlamı yüklemesini sağlayıp süper ebeveynler olabilirsiniz. Burada bahsettiğimiz eğitim felsefesi ve metodolojisi sosyoekonomik seviyeniz, travmalarınız, ruhsal dengeniz ne olursa olsun çocuğunuza çok yüksek standartta bir eğitim vermenizi mümkün kılacak. Bu da benim pedagoji literatürüne getirdiğim yeniliklerden bir tanesi. Şimdi sosyal yaşamda zayıflıklarımızı, zaaflarımızı paylaşmak pek istemeyiz. Maalesef etrafımızdaki mallar yüzünden dürüstlük her zaman lehimize işlemez. Ancak çocuğumuz ile kurduğumuz ilişkide doğru örnek bölümünde değindiğimiz gibi pozitif, başarılı, disiplinli, bilgili olduğumuz alanları gösterip paylaştığımız kadar zayıf, bilgisiz, tutarsız, kontrolsüz olduğumuz konuları da paylaşmalıyız. Dürüstlük var ya o kadar önemli bir şey ki ve nasıl unuttuk dürüstlüğün önemini. Her tür hastalığa, derde yazacağım bir numaralı ilaç dürüstlük. Dürüstlüğünüz düşünülenin aksine çocuğunuzun gözünde sizi güvenilir biri yapar. Zayıflıklarımızı paylaştığımız kişi, çocuk bize daha fazla güvenir. Her alanda bilgili ve başarılı olmamız mümkün olmadığına göre karşı taraf er ya da geç bir bilgisizliğimiz, hatamız ile karşılaşacak. Bu kaçınılmaz. İşte tam o an sözüne güvenilir biri olup olmadığımızın sınavı adeta bir dönüm noktası olacak. Güvenilir insan her alanda mükemmel olan değil, içi dışı bir insandır. Zaten mükemmel insan düşüncesinin yakınından uzağından geçme ihtimalimiz yok. En azından dürüst olalım. Çocuğuna kendine dair çok temiz bir tablo çizmeye çalışan ebeveynler bolluğu yaşıyoruz. Hiç gerek yok bunlara, çok saçma ve yanlış. Atıyorum eve usta çağırdınız, yapılacak işlerin hepsine yaparız hocam sıkıntı yok dedi. Siz de planınızı programınızı bu bilgiye göre yaptınız. Sonra bir bakmışsınız usta aslında yapmayı bilmiyormuş. Şimdi böyle bir durumda herkesin haklı tepkisi mal herif sen bana niye en baştan söylemiyorsun neyi yapmayı bilip bilmediğini oluyor değil mi? İşte o mal siz olmayın. Çocuğunuzu sizin kusursuz insanlar olduğunuza inandırmayın. İyi anne baba insan olarak kusurlarından bahsetmelidir. Çocuğun içinde yaşadığı ailenin ortamın gerçekliklerine, eksikliklerinize sağlıklı adapte olmasına yardımcı olun. Hayatta anne babalık dışında rol ve statüleriniz olduğunu, ebeveynlik dışında konular olduğunu, tek önceliğinizin çocuk yetiştirmek olmadığını açıkça gösterin. Sizin de duygularınız, zayıflıklarınız, iniş çıkışlarınız var. Bu en doğal hakkınız. Genel kanının aksine bunlar çocuğun çıkarlarıyla çelişmiyorlar. Tam tersine çocuğunuza verdiğiniz eğitimin çok kıymetli bir kısmını oluşturma potansiyeline sahipler. Hayata dair çeşitli konularda dürüst muhabbetler ilişkinizin güven temelli olmasını ve nasihatlarınızın dikkate alınmalarını sağlar. Çocuğun ailesine güveninin önemi yaşı ilerledikçe artar ve ergenlik döneminde doruk noktasına ulaşır. Çok daha özgür olduğu, farklı tehlikeler ile karşılaşabileceği bir dönemdir ergenlik. Kendinin inisiyatif aldığı durumlar fazlasıyla artmıştır. Ergenin ailesinin nasihatlarını dikkate alması yanlış yollara sapmaması açısından çok önemli. Yani çocuğumuzun bize güvenmesini, söylediklerimizi ciddiye almasını istiyorsak, otorite olmak istiyorsak, zayıflıklarımız, komplekslerimiz, korkularımıza dair dürüst olmaktan başka bir seçeneğimiz de pek kalmıyor.
Gelelim dürüstlüğün, transparanlığın çok çok önemli başka bir avantajına. Hızlıca değinmiştik, zayıflıklarımıza dair dürüst olmamız çocuğun gördüğü örneği tekrarlamasını engeller. Başarılı olduğumuz alanları bilmesinin yanında zayıflıklarımızı bilmesi her hareketimizi örnek almamasını, yanlış sonuçlar çıkarmamasını sağlar. Aksi takdirde ebeveynlerin varlıklarından mutlu olmadıkları huylarını çocuk kopyalar. Çocuk gelişimi ve eğitimin büyük bir kısmı mimetizm, kopyalama üzerine kuruludur. Çocuk benim yaptığım her şeyi kopyalıyor. Bu yüzden kopyalamaması gereken her şeyi açıkça anlatmalıyım diye bakmalıyız olaya. Evet sevgili dostlar, hatasız kul olmaz ve hatanızı da sevebiliriz, sevmeliyiz sizi. Yeter ki hatamızı kabul edelim, kimseyi aptal yerine koymayalım ve üzerine dürüstçe muhabbet edip neden böyle davrandığımızı anlamaya çalışalım. Bu sadece çocuk gelişim dünyasında değil, yetişkin psikoloji ve kişisel gelişim dünyasında insanın ihtiyacı olan bir devrimdir. Gelecekte bu seride anlattığım felsefeyi ve mantığı yetişkin dünyası için ayakları yere basan bireysel ve toplumsal bir sistem yaratmak için kullanacağız. Bu şu an dünyada kesinlikle işlemeyen ruhsal sağlık diyalektiğine yeni bir model oluşturacak. Bakın bu dünyada temiz bilinçaltı propagandası yapılıyor. Sevgili dostlar, Avrupa'dan çıkan şu an laik, nötr, bilimsel dediğimiz sistemler, insanın özüne gidiyor dediğimiz psikanaliz aslında Judeo-Chrétien kültürün evlatlarıdırlar. Dolayısıyla içlerinde de fazlasıyla temiz ruh, sağlıklı temiz zihin diyalektiği mevcuttur. Zamanında kadınlara baskı uygulayarak nevrozlar yaratmış baskıcı sisteme cevap olarak psikanaliz dünyası gereken duyarlılık ve konuya çözüm getirmeye çalıştı. Ama yine de ürünü olduğu kültürün temiz psişe dogmasını devam ettirmekten kendini alamadı. Bu da benim düşünce dünyasında getirdiğim başka bir yeniliktir. Psikanalizin çağdaş toplumdaki yeri hakkında buna benzer bir şeyler okumuşlarınız varsa lütfen bana yazın. Evet, insanlar her geçen gün iç dünyalarını, güdülerini, arzularını, kendilerini ve hayatı daha da kabul edemez hale geliyorlar. İyileşelim diye çıkılan yolda bir temizlik, özünü bulma, resetleme gibi insanın gerçekliğine kesinlikle uymayan heveslere girip daha da fazla problem yaşıyor insanlar. Psikoloji ve kişisel gelişim sektörünün önemli bir kısmı insanları temiz psişe, temiz insan diyalektiği içerisine sokuyor. Sürekli bir tüh olmam gerektiği gibi değilim kültürü. Hiçbir insan tertemiz olamaz. Dolayısıyla bu hedef insanların kendilerini hep eksik ve hasta görmelerine sebep olacak kaçınılmaz bir algoritma. En kısa zamanda ulaşmamız gereken bir varış noktası olarak değil, ufuk çizgisi olarak tabii ki de insanın bir sürü şeyden arınması, anlaması, özgürleşmesi çok önemli. Ancak bu gündelik hayatta bir eksiklik duygusu rahatsızlık kesinlikle yaratmamalı. Bu araba yarışında ben niye birinci değilim, niye birinci değilim diye ağlayarak araba kullanmaya benziyor. Bu temiz insan dogması, özüne dön felsefeleri var oldukça ne kadar yol kat edersek edelim hep düzeltmemiz gereken bir şey olacak. Hep bir ruhsal sendrom, hastalık türüyecek. Ve bu sayede psikoloji sektörünün çarkı da dönmeye devam edecek. Biz hep tişörtümüze bakıp bu niye bembeyaz değil diye yeni deterjanlar ile zaman enerji kaybedeceğiz. Senin tişörtün yeterince beyaz değil diyen sistemi ve etrafı dinleyip lan hala yeterince beyaz değil benimki deyip ağlayıp yaşamayı unutacağız.
Abi başta sen hayatı süper yaşamak istediğin için cillop bir tişört istiyordun. Ama mükemmeli ararken iyiden de oluyorsun, pirinci kovalarken bulgurdan oluyorsun. İşi gücü hayatın kendisini bıraktın, enerjini tişörtün beyazına harcamaya başladın. Bir taraftan temiz insan diyalektiğiyle, diğer taraftan son derece bireyselci prosedürleriyle psikoloji, psikanaliz alanı şizofrenik bir yapıya sahiptir. Bunların hepsini gelecekte çözeceğiz, merak etmeyin. Etrafınıza bakın. Millet bundan elli yıl öncesine göre her açıdan çok daha iyi şartlarda büyüdü ve yaşıyor ama psikolojik problem azalmadı, artışta. Maneviyat iki üç bölümlerinde uzunca anlattığım gibi öz saygı ve ruhsal huzuru belirleyen eylemlerin inanılan doğrular ile tutarlılığıdır. İçindeki duyguların temizliği falan değildir. Siz kimsiniz? Milletin benliğine, geçmişine savaş açıyorsunuz. Herkesin içinde her türlü duygu potansiyel olarak vardır. Bunlar kimsenin elinde değildir. Elimizde olan tepkilerimiz, eylemlerimiz üzerinden kişisel benlik bilinci gelişmeli ve toplumda saygı bu şekilde edinilmelidir. Bütün dünyada ruh sağlığı kültürünün Batı medeniyetleri tarafından yediği tokatı idrak etme zamanımız geldi. Bizim Batı'dan gelen bu bilgilerle kendi bilgilerimiz arasında ayakları yere basan bir sentez yaratıyor olmamız lazım. Ülkemizin dünyaya pazarlayacağı bir sistem kurma zamanı artık geldi çattı. Fransa'nın uzun yıllar içinden geçmiş, en iyi üniversitelerinden en iyi derecelerle mezun olmuş, karısı Fransız biri olarak bunu söylüyorum. Burada ülkemizin değerlerini katma değerine taçlandırdığım eğitim ve varoluş felsefemi dünyadaki global problemleri, ideolojik savaşları da göz önünde bulundurarak geliştirdim. Sevgili Türk halkı, bizim dünya ile şu an poker masasında oynayabileceğimiz ve oynamamız gereken en iyi strateji bu düşünce alanlarında katma değer yaratmaktır. Ekonomiyle sistem kısa orta vadede kurtarılır. Ancak kültürle bir numara olunur. Toplum mimarisi konusunda profesyonelleri de bu konularda gereken kültürü yaratıp yaymamız için diyaloğa davet ediyorum. Gelin dürüstlük üzerine, verilerin rahatça dolaşabildiği, bireysel ve toplumsal ölçekte bu gerçekleri kabul ederek geleceği tasarladığımız ve bu sayede bütünlüğü, gücü yakaladığımız bir psikoloji teorisi, millet, ülke yaratalım. Dünyanın da bu alanda çok büyük eksikleri var, onlara da yön gösterelim. Şimdi bunlardan neden bahsediyorduk? Kendimizi kabul etmeliyiz. Hatalarımızı, yanlış huylarımızı gizlemek yerine üzerlerine ışık tutarak çocukların bu hatalardan kötü etkilenmelerinin tekrarlamalarının önüne geçmeliyiz. Tarih tekerrürden ibaret cümlesinin altında yatan nedenlerden biri burada değindiğimiz konuyla alakalı. İnsanlık, çocuklar hep bir şeyleri kopyalayarak yeterince sorgulamadan, analiz etmeden var olduğu için aynı hatalar sürekli tekrarlanıyorlar. Aynı olumsuz huylar, hatta genetik olmayan hastalıklar bir sülalenin farklı bireylerinde gözlemlenebiliyorlar. Birçok yetişkin istemese, hatta nefret etse bile anne babasının belli huylarını tekrar eder. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi bu bölümde üzerine eğildiğimiz çocukluk döneminde insanlara gördüklerini filtrelemeye dair gereken eğitimin verilmemiş olması.
Aileler çocuklarıyla bütün yanlış huyları hakkında dürüst bir diyalog ortamı yaratıp neyin yanlış, neyin doğru olduğu üzerine muhabbetler yapabilirlerse, bu kültür insanlık tarihinde hataların tekrarlanması mekaniğine bir çözüm getirerek hiç beklenmedik muazzam bir devrime sebep olabilir. Bakın, çocuk sevgisiyle doğru ebeveynlik felsefesi birleştiği zaman şu an hiçbir fütüroloğun tasarlayamadığı bir gelecek yaratabiliriz. Benim heyecanım bu açıkçası. Bu ülkede herkes çocuğunu seviyor. Ben hiçbir ideolojinin esiri olmayan ve seksen milyon Türkiye insanını kucaklayan bir ebeveynlik okulu yaptım. Dikkatinizi çekerim, felsefem iyi çocuk nasıldır değil. Bunlar ideolojilerden fazlasıyla etkilenen kavramlar. Ama konuya çocuğun ihtiyaçları perspektifinden yaklaştığımız zaman bütün bu ideolojilerden sıyrılmış, önceliği çocuğa veren bir felsefe ve metodoloji ortaya çıkıyor. Ve ben açıkçası seksen milyon Türkiye vatandaşına baktığım zaman beraber muazzam değerleri var edebilen, gelecekte dünyada bir numara olabilecek bir potansiyel görüyorum. İnşallah Türkiye'de aileler gereken ilgiyi gösterirler ve el ele hiç beklenmedik derecede güzel bir gelecek yaratırız. Evet, dürüstlük, rasyonalizasyon hakkında konuşuyoruz. Şimdiye kadar söylediğimiz avantajların yanında dürüst ve rasyonel ortam çocuğun kendini gereksiz yere suçlu hissedip patolojiler geliştirmesini engeller. Belli olayların serin kanlılığınızı, objektivitenizi kaybettirdiklerine dair muhabbet ederseniz, olumsuz tepkiniz ile onda yaratabileceğiniz duygusal olumsuzlukları engellemiş olursunuz. Böyle yaparak etrafımızdakileri büyük bir yükten kurtarmış oluyoruz. Çocukların ailelerin olumsuz davranışlarından kendilerini sorumlu hissetmelerinin yaşatacağı suçluluk duygusunun yaratacağı ağır sonuçları ne kadar anlatsam az gelir. Burada bu demagojik konuyu da fazla sarmak istemiyorum. Siz anladınız ne dediğimi. Şimdi çocuğun hayatın gerçeklerine maruz kalması gerektiği, yanlış örnekler üzerine dürüst muhabbetler sayesinde muazzam bir eğitim verebileceğimiz üzerine konuşuyoruz. Gelin diyagramdan yola çıkarak bu felsefeyi daha iyi idrak edelim. Belirlediğimiz ihtiyaçlar diyagramında kategoriler fiziksel, bilişsel, entelektüel, duygusal, spiritüel diye giderken karşımıza doğru örnek ve hayatın gerçeklerine maruz kalma kategorileri çıkıyor. Aslında düşündüğünüzde bu iki felsefeyi de diğer bütün ihtiyaçlar kategorilerinde fazlasıyla kullanıyoruz. Bunları diyagramımızda ayrı kategoriler şeklinde sunmamın sebebi ailelerin çocuğun bu dünyada sağlıklı ve huzurlu olması için gereken ihtiyaçları karşılamak istediklerinde, her şeyin yolunda olup olmadığını kontrol etmek istediklerinde tabloyu net bir şekilde görebilmeleri, gereken önemi verebilmeleri. Bu yüzden beynin ve bedenin iki temel varoluş mekanizması olan gördüğünü tekrarlama ve gerektiği zaman çözüm bulma, probleme sağlıklı adapte olma üzerine kurdum bu iki kategoriyi. Bu mekanizmaların varlıklarının farkındalığı ile ancak insan üzerine tutarlı düşünebiliriz. İnsanın yaşı ne olursa olsun sisteminin bu prensip üzerinde var olduğunu unutmayalım. Çağımızda tüketim, konforlu hayatlar, antidepresan, eğlence kültürü, alkol, sadece pozitif zaman geçirilen arkadaşlıklar ile insanlar hayatın gerçeklerini hissedemez oldular. Ekstra korunaklı ortamlarda gerçeklerden kopuk yaşayarak mutlu olabileceğimize inanıyoruz. Sevgili dostlar, ülkemizde insanların ya sahip olsak başka hiçbir şeye gerek yok dediği her şeye sahip insanlarla böyle ülkelerde yaşadım.
Kimse kendini yormasın, ne para, ne politik stabilite, ne cinsel özgürlük, ne yılın yarısı tatil, hiçbir şey hayatın gerçekleriyle ilişkide olmadıkça insana sürdürülebilir bir mutluluk vermiyor. Alın bu cümleyi tekrar tekrar dinleyin. İnsan zora alıştığı gibi rahata da alışıyor ve adaptasyon kapasiteleri körelmeye başlıyor. Atıyorum adam sırt ağrılarından kurtulmak için parayı basıp yer çekimini azaltan sistem kursa evinde kasları yeterli stimülasyona maruz kalmadıkları için eriyorlar. Bu sefer adam daha da sağlıksız oluyor. Taksiye binebildiği, özel arabasıyla gezdiği için artık kalabalığa giremez hale gelmiş bir sürü insan var. Yani özel jetin olsa bile arada insanların içine gireceksin, aralarında rahat olma özelliklerini aktif hayatta tutacaksın. Evet, şimdi artık ulaştığımız entelektüel olgunluk seviyesi sayesinde asıl diyagramımıza bakma zamanı geldi. Evet, fiziksel, bilişsel, entelektüel, duygusal, sosyal ve spiritüel kategorilerde çocuğun ihtiyaçlarına nasıl cevap verebileceğimiz üzerine bu seri boyunca uzunca konuştuk. Bu bahsettiğim spesifik noktaların yanında her kategoride çocuğun hayatın gerçeklerine maruz kalması, kötü örneklerden haberdar olması gelişimi için bir ihtiyaçtır. Atıyorum fiziksel kategoride siz çocuğa iyi örnek teşkil etmeyecek alışkanlıklara mı sahipsiniz? Spor yapamıyor musunuz? Kötü yemek alışkanlıklarınız mı var? Süper! O zaman açıkça konuşun çocuğunuzla ve bu yanlış örneklerin onun için bir öğreti olmasını sağlayın. Hem hayatınızda hangi faktörlerin sizi bu alışkanlıklara yönelttiği üzerine konuşup psikoloji, insan bilimleri, felsefe açısından çocuğunuzun uçuşa geçmesini sağlayın. Hem de o fiziksel konuya gereken önemi verip hatanızı tekrarlamamasını sağlayın. Atıyorum entelektüel açıdan yeteri kadar kendinizi geliştiremediniz mi? E, çocuğa çok bildiğiniz imajını vermeye çalışmayın. Çocuğun benchmarkını sabote etmeyin. Yanlışlarınızı ve entelektüel performansınızı referans almasına engel olun ve açıkça muhabbet edin. Deyin ki ben daha fazla okumak, öğrenmek istiyordum, istiyorum. Bak bir sürü şey de bilmiyorum. Sen bu hataya düşme ve bu sayede çocuğunuz bu yönünüzden yine doğru hayat dersini çıkarabilsin. Atıyorum duygusal olarak dengesizlikleriniz mi var? Bu dengesizliklerden neden memnun olmadığınızı, nasıl olumsuz sonuçlara yol açtığını anlatın. Keyifli muhabbetler yapın ve yine çocuğun bu gerçekler sayesinde hayata ve insanın gerçekliklerine daha sağlıklı adapte olmasını sağlayın. Kendinizi ifade edemiyor musunuz? Sosyal problemler mi yaşıyorsunuz? Süper. Hiçbir şeyi çocuğunuz için değiştirmek zorunda değilsiniz. Çocuğunuzun rasyonelize etmesini, dışarıdan bakmasını ve bu huylarınızdan olumlu bir ders çıkarmasını sağlayın. Evet, mantığı anladınız. Çocuğun doğru örneklere, çeşitli stimülasyon ortamlarına ihtiyacı olduğu kadar hayatın gerçeklerine, kötü örneklere de ihtiyacı var. Evet, geliştirdiğim felsefenin nasıl bir bütünlük içinde olduğu, nasıl hayatın bütün gerçekliğini kucaklayarak ayakları yere basan sağlam bir metodoloji oluşturduğunu da bu vesileyle daha iyi idrak etmiş bulunuyoruz. Bu diyagrama baktığımız zaman hayatınızdaki ve dünyada gördüğünüz her türlü olumsuz gözüken şey muazzam bir şans haline dönüşür. Dünyada çocuk gelişimi literatüründe bu bir devrimdir. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi burada bu genel formülün işlemesi için, yani çocuğun bütün acısıyla tatlısıyla ekspoze olduğu gerçeklere sağlıklı adapte olması için diyagramımızdaki bütün ihtiyaçların karşılanmaları gerekiyor. Bunlar karşılandıkları takdirde çocuk etrafında olumsuz ya da mücadele gerektiren her şeye gereken anlamı yükler ve gayet sağlıklı adapte olur. Yani fiziksel, bilişsel, entelektüel, ifadesel, sosyal, manevi alanlarda çocuğun ihtiyaçları karşılanacak ve bu alanlarda doğru örnek ihtiyaçları da karşılanacak. Bu şartlar yerine geldiğinde sizin üzerine dürüstçe diyalog kurduğunuz her türlü kötü huyunuz avantaj kendi başına bir öğreti haline dönecek. Şimdi burada bütün seriyi baştan yapamayacağız ama ekstra önemli birkaç anahtar noktaya değinelim. Bilgi ihtiyaçları ve doğru örnek ihtiyaçları bölümünde uzunca değindik. Çocuğun progresif bir kültüre sahip olması gelişiminde en önemli temaların başında geliyor. Ancak böyle bir gelişim felsefesiyle gözlemlediği olumsuzluklardan bir ders çıkarıp daha iyi bir gelecek enerjisine sahip olabilir çocuk. Burada iki saat anlatmama gerek yok. Gayet basit ama bir o kadar da hayati bir mantık. Daha iyi bir gelecek heyecanı insanın etrafındaki hataları tekrarlamamasına motive eder. Bu progresif kültürden bahsettiğim bölümleri izlemeniz gerekiyor. Şimdi çocuğun bu acı gerçeklere sağlıklı adapte olmasını sağlamak için başka önemli bir püf noktasına gelelim. Çocuğun her zaman kendini güvende hissetmesi, fiziksel olarak şefkat görmesi ve kendini rahatça ifade edebiliyor olması gerekiyor. Çocuğun her zaman içindeki duygu ve enerjileri ifade edebileceği, kanalize edebileceği, suyu duvarları çatlatmadan, patlatmadan musluktan güzel yerlere akıtabileceği bir kişisel ifade kültürü yaratmalıyız. Olaylar ve konular üzerine tekrar tekrar konuşarak doğru anlamlandırıp bilgi işlem sistemini entegre etmesini sağlamalıyız. Aslında bu post-travmatik dönemde çocuğun sağlıklı adapte olması resilience özelliklerini geliştirmek için çok önemli bir prosedürdür. Benim felsefemde bu bütün hayata yayılan bir alışkanlık olmalı. Zaten son derece kolay bir şey. Çocuk hayatı boyunca düzenli olarak onu zorlayacak, sarsacak olaylar ile karşılaşır. Bu sevgi ve özgür ifade ortamını yaratmak için illa ekstra dramatik bir travma beklemeye gerek yok. Dolayısıyla biz çocuğun bu post stres durumunda sağlıklı yaşamasını sağlayacak ortamı kesinlikle kurmalıyız. Prensip olarak da sanki hep post stres durumdaymış gibi hep sevgiye boğmalıyız. Ki dediğim gibi bunu uygulamak çok kolay. Çocukla hep ilişkide olun, yanında olun, fiziksel, duygusal şefkatinizi esirgemeyin. İçindeki enerjiyi ifade edebileceği, anlam verebileceği aktivite ve alışkanlıklar oturtun. Kişisel ifade ve sosyal ihtiyaçlar üzerinde bölümümüzü kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Tekrar hatırlatıyorum, burayı diğer YouTube sayfalarıyla karıştırmayın. Bu başından sonuna izlenmesi gereken her şeyi kapsayan bir ebeveynlik okuludur. Evet, iki bölümden oluşan yanlış örnek ihtiyaçlarının sonuna geldik. Bugün eğitim felsefemin çok önemli bir noktasına değinmiş olduk. Aileler gerçekten doğru ebeveynlik yapabilmek, doğru örnek olabilmek için kendi hayatlarında çok şey değiştirmek zorunluluğunda hissedebiliyorlar kendilerini.
Bu son derece heves kırıcı, enerji düşürücü olabiliyor. İşte bu bölümde oturttuğumuz felsefe sayesinde aslında yanlışlarımız, eksikliklerimiz, korkularımız, komplekslerimiz hakkında dürüst olmamızın nasıl eğitim için son derece değerli olduğunu, çocuğumuz ile aramızdaki ilişkiyi güvenli ve sağlıklı bir temele oturttuğunu anladık. Her zaman üzerine basa basa söylediğim gibi çocuklarımızın bu dünyaya, insanlara adapte olabilmeleri, uyum içinde yaşayabilmeleri için gerçeklere ihtiyacı olduğunu gördük. Korunaklı ortamlarda yetişmenin, büyümenin ne kadar tehlikeli olabileceğini anladık. En iyi okul hayatın, gerçekliğin ta kendisidir dedik. Evet, sonraki bölümümüz özet, conclusion bölümü olacak. Ne yaptığımızı gözden geçirecek, daha geniş bir tablodan yerini fark edeceğiz. Sevgiler, saygılar, görüşmek üzere.